Burası abi.
Vay vay vay. Gülbahar'a bak sen. Saklanmak için güzel yer bulmuş.
Bunun ne iş var burada ya?
Sağ ol canım.
Oh. Ne güzel bir yer bulmuşsun Gülbahar.
Güzel olmasına güzel de çok fazla alışmadan mahallemizi geri mi alsak? Haberler geliyor. Kadir Karaca peşinde mimarlarla nereyi nasıl yıkarım, ne yaparım diye konuşuyormuş.
Tapular bende mi? Bende. Hiçbir şey yapamaz. Ben ona gereken mesajı ilettim.
Ne mesajı? Oo, sen savaşı başlatmışsın. Ben de plan yaparız falan diyordum.
Ne planı Gülbahar? Hayat plan yapmak için çok kısa. Hızlı bir kararla istediği cevabı gönderdim kendisine.
Duydun mu Pusat Bey? Kanım kaynıyordu, macera başlıyor.
Aksiyon olursa ön saflardayız yenge, biliyorsun.
Bilmez miyim?
Siz yine de dikkati elden bırakmayın. Bu Kadir Karaca sadece önden ateş etmez. Arkadan vurmaktan da hiç çekinmez.
Gördük gördük. Biliyoruz.
Güzel. Neyse. Aa, Zümrüt bu akşam Metehan için bir parti verecek. Aranızdaki buzlar eriyor sanırım. Seni de davet etti.
<laughs> Ne diyorsun ya? Buzlar Kraliçesi Güneş mi oldu aniden?
Yani öyle de diyebiliriz. Bekliyorum. Akşam bizim otelde.
Gelmeye çalışacağım.
Ben eşlik edeyim size.